Merhaba arkadaşlar, Esralı Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifim var. Asla bayatlamayan ve tazeliğini haftalarca koruyabilen tahinli kesme yapacağız. Hem sunumu hem de tahin ve cevizin verdiği lezzet ile müthiş bir kurabiye. Eğer videomu izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Evet, yapım aşamasına geçebiliriz. yüz yirmi beş gram eritmiş olduğum margarini kabın içerisine alıyorum. Bir bardak tahin. Şöyle bardağımın içinde kalanları da spatula yardımıyla tekrar alıyorum. Bir bardak toz şeker. Bir bardak ceviz içi. Böyle çok ince de değil, çok kalın da değil. Bir adet yumurta. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Şöyle spatula yardımıyla güzelce önce malzemelerimi bir karıştırıyorum. Evet, şimdi yoğurma işlemine elimle devam ediyorum artık. Toplamda üç su bardağı un ilave ettim. İlk başta un çok gibi gelebilirse, hayır hiç de öyle değil. Hamuru yoğurmaya başlayınca kıvamını alacaktır. Evet, hamurumuzun yoğurma işlemi bitti. Şimdi şöyle hamurumu masamın üzerine alıyorum.
Elimle biraz şöyle şekil verdikten sonra hamur kartı yardımıyla kullanacağım kadarını kesiyorum. Siz dilerseniz hepsini kullanabilir. Kurabiye kalıbıyla istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ama ben bu şekli bu kurabiye inanın çok yakıştırıyorum. Şöyle elimle yuvarladıktan sonra üzerine hafifçe bastırarak şeklimizi verdik. Tekrar e, hamur kartı yardımıyla iki parmak olacak şekilde aralıklarla kesiyorum. Bu arada e, dört yemek kaşığı süt, dört yemek kaşığı da susam kullandım. Biliyorsunuz süt tutkal görevini görüyor. Şöyle kurabiye hamurumuzu önce süte, daha sonra susama batırarak tepsime diziyorum. Hem yapımı çok kolay hem de lezzet olarak o kadar mükemmel bir kurabiye ki böyle e, un kurabiyesi gibi değil. Ağzımızda böyle kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye. Denemenizi tavsiye ederim size de. Evet, son kalan hamurumu da tekrar şöyle kesip son olarak tepsime dizerek Evet, çektim verdiğim kurabiye hamurlarım burada. yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Evet, şu anda doku testindeyiz. Son derece lezzetli. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.